Bugün hastamızda lift işlemi yapıyoruz. Yani sadece bu bölgede yağ dokusu yok. Zaten hastamız çok genç ve güzel bir bayan. Bu kısımda çok hafif bir gıdıda sarkma var ve biz bu bölgeyi lift edeceğiz. Neyle lift edeceğiz? Endolift lazerle. Işığı takip edeceğiz. Şimdi biz ışığımızı takip ediyoruz. Bu bölgeye lazer ışınlarıyla termal ısıya çeviriyoruz. Cildimizin altını termal ısıyla sıkılaştırıyoruz. Orada sonrasında kolajen bağlar oluşturuyoruz. İşlemimiz yaklaşık olarak sonuçlarını hemen de görebiliyoruz ama biz ortalama iki ay ile altı ay arasında maksimum sonuçlarımızı görürsünüz. Yani maksimum sonuçları görmek için ortalama bir iki ay beklemek gerekiyor. Çünkü buradaki yağ dokuları lenf dokusuyla atılacak. Biz direkt almıyoruz. Lift işleminde yağları eritiyoruz ve onu lenf sistemiyle atıp bu bölgenin sıkılaşmasını göreceğiz. Evet. Bu elimdeki fiber optik kablo bir saç teli kalınlığında, gördüğünüz gibi ağrısız. İşlem bazen soruyor hastalar, ağrı var mı? Ağrı var mı?
Hayır.
Evet, hemen hemen hastalarımız hepsi böyle söylüyor. Ağrı yok.